Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda size nasıl ücretsiz NFT eserlerini alabileceğinizi göstereceğim. Bence herkes bu yöntemi kullanmalı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki NFT'ler bayağı popüler oldu. Güzel para kazandırıyor. Alın, dursun bir kenarda. Yani zaten herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Bedavadan alabileceksiniz. Şimdi nasıl yapacağınızı size anlatıyorum. Arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken açıklamalara şu anda bir link bıraktım. O linke tıklayarak bu sayfaya gelmek. Bu sayfaya geldikten sonra arkadaşlar buraya bir e-mail adresi, buraya da bir şifre yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şuradan Create an Account dediğiniz anda arkadaşlar hesabınız açılmış oluyor. Hesabınız açıldıktan sonra arkadaşlar Google'a CoinMarketCap yazacağız. Nasıl yapalım? Şuraya örnek olsun diye göstereyim. CoinMarketCap gördüğünüz gibi bu şekilde yazıyorsunuz. İlk gelen şuna tıkladığınız anda arkadaşlar böyle bir ekran geliyor karşımıza. Geldikten sonra arkadaşlar şu kısımda bakın, şu kısımda sizde login ve sign in yazacak. Buradan login'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Login'e tıkladıktan sonra şifrenizi, onun haricinde e-postanızı yazıp giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra bu dediğim şeyleri telefondan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu uygulamanın bu sitenin mobil uygulaması da mevcut. Onu da indirerek e-postanız ve şifrenizle girerek şey yapabilirsiniz. Peki ne yapacağız ondan sonra? Ondan sonra şu Diamonds yazan kısma tıklayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 1800 adet elmas toplamışım. Yapmamız gereken şeyler ne? Nasıl elmas toplayabiliriz? Öncelikle bir, her gün giriş yaparak giriş sıranızı bozmazsanız arkadaşlar şu şekilde birinci gün 10, ikinci gün 20, üçüncü gün 30, dördüncü gün 20, 20, 50 diye gidiyor. Bu şekilde elmas kazanabilirsiniz. Ekstradan nasıl elmas kazanabilirsiniz? Bakın burada diyor ki bu görevler günlük geliyor arkadaşlar. Günlük görevler. Bir airdrop'a katılın diyor ve 10 elmas toplayın diyor. Mesela tıkladınız buna, go to airdrop page dediniz. Mesela bu Dog of Elon diye bir coin token. Bunun airdrop'una katılalım mesela. Burada join this airdrop diyor. Buraya katılıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken basit şeyler var. Şu yıldız sekmesine tıklayın. Twitter'dan takip edin diyor. Buradan Paylaşın diyor, takip edin diyor. Şunu takip edin, Coin Market'i takip edin, Telegram kanalına katılın. Retweetleyin diyor şeyi, linki. Ondan sonra gelin buraya Ethereum adresinizi yazın. Yani illa bunları yapmanıza da gerek yok. Sadece elmas toplamak için yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şahsen öyle yapıyorum. Bu airdroplar çıksın diye böyle ne bileyim Telegram'a katıl, işte şeye katıl. Twitter adresimin şişmesini istemiyorum. Ama siz katılabilirsiniz. Katılırsanız da iyi olur. Ekstra bir bununla katılmak herhangi bir ücret istemiyor sizden. Şey yapabilirsiniz yani ücretsiz airdrop'a da katılmış olursunuz. Kazanırsanız zaten gördüğünüz gibi ne diyor sizden mesela Twitter'da paylaştığınız şeyin linkini yapıştırın. Ethereum adresinizi yapıştırın diyor. Mesela Ethereum adresinizi gelecektir. Nereden bulursunuz? MetaMask'tan bulursunuz. Yazdık böyle arkadaşlar. Ondan sonra bu 4 tiki işaretlememiz gerekiyor. İşte ne diyor burada? CoinMarketCap diyor. NFT'ler gelmezse diyor. Scam çıkarsa biz karışmayız diyor. Tamam diyor, çıksın. Sonuçta para vermiyoruz. Bunu yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi airdrop'a katıldık. Geri geliyoruz. Geri geldikten sonra tekrar elmas butonuna tıklıyoruz. Elmas butonuna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Collect Diamonds. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. 10 elmas daha aldık. Her gün bunu yaptığınızı düşünseniz yani çok yüksek elmaslar alabiliyorsunuz. Peki elmasın karşılığında ne alıyoruz? Hemen bunu göstereyim. Yani 10 elmas alıyoruz. 10 elmas bizim işimize yarayacak mı? Misal gördüğünüz gibi burada satılan NFT eserler, NFT çekiliş şeyleri, kartları filan 3000 elmas, 400 elmas, 400 elmas, 150 elmas, 3000 elmas. Gördüğünüz gibi bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. 1500 elmas. Mesela ben şunlardan bakın bunu almışım ben arkadaşlar. Redeem etmişim gördüğünüz gibi. Ben bunu 100 elmas almışım arkadaşlar. Neden siz de alamayasınız? Mesela önümüzdeki gelecek şey 2 gün içinde geliyor diyor. 3000 elmasa bir tane daha NFT geliyormuş. Bunları ücretsiz alabilirsin. Ben buradan bir şey daha almıştım. Yanılmıyorsam. Nerede acaba? Evet bakın bunu da almışım. Avatar almışım arkadaşlar. Bu avatar şurada gördüğünüz avatar. Kendime avatar olarak satın aldım. Siz de bunları alabilirsiniz. Mesela burada 350 elmasa bir NFT var ki bunun minimum yani satım değeri gördüğünüz gibi 0.75 Ethereum ki yani kaç bin dolar yapıyor. Gerisini siz düşünün. 350 elmasa 0.75 Ethereum kazanabilme şansınız var. Bu şekilde ödülleri toplayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha anlatayım size. Daha çünkü alabileceğimiz başka sistemler de var. Burada diyor ki fiyatları tahmin edin, 10 elmas kazanın diyor. 3 coin'in diyor. Bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapalım mesela? Thorium diye bir coin. Bunun fiyat tahminini yapacağız. Fiyat tahminini nasıl yapacağız?
Gördüğünüz gibi şurada Sumbit, Estismit falan bir şey yazıyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra şuradan herhangi birine tıklayın. Bunu yaptık. Bu bitti. Bir geri geliyoruz. Her gün 3 coin yapmamız gerekiyor. Aynı coinleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Epic Hero var. Buna gelelim. Ben bunların bazısını yapmıştım sanırım. Buna geldim arkadaşlar. Bu da %10 yükselecek dedim. 2 oldu. Bir tane daha bulursam şimdi tamam. Ne var? Shiba Inu var. Bakalım Shiba Inu'de tahmin yapabiliyor muyuz? Ben bunların tahminin hepsini kullanmıştım yanılmıyorsam. Evet, varmış bir tane. Bunda da bir tane tahmin ediyorum. Artı 5. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Bir 10 elmas daha kazandım. Yani bir günde en kötü 30 elmas kazanabiliyorsunuz. 30 elmas kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim. Madem gördüğünüz gibi completed diyor. 10 elmas daha aldım. 1870 elmasım oldu. Gördüğünüz gibi 10, 20, 30 böyle yüksek meblağlarda elmaslar kazanabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.